Evet, Marmaris gördüğünüz gibi alkış sesleri Marmaris'ten. Bütün sağlıkçılarımızın, polislerimizin, güvenlik güçlerimizin, jandarmamızın herkesi destekliyoruz. Marmaris, Türkiye sizinle. Marmaris Beldibi Mahallesi gördüğünüz gibi balkonda. Türkiye! Türkiye! Allah yardımcınız olsun. Devlet büyüklerimizin. <laughs> Evet, coşku gittikçe artıyor. İşte Marmaris farkı. Marmaris hep öncü oluyor. Geçtiğimiz günlerde pazarda sebzeler poşetlenerek verildi. Türkiye'ye örnek oldu. Burada Marmaris Belediyesi'nde kutluyoruz. Tüm temizlik ekibini. Çok güzel bir çalışma yaptılar Marmaris'te. Örnek oldular Türkiye'ye.
Ee,
Evet. Çok güzel oldu mahallemizi. Teşekkürler Beldibi. <laughs>
Daha tepedeki ışıklar da çekelim.
Evet, coşku bitmiyor hala. Gerçekten Marmaris her şeyde duyarlıdır. Sağ olsunlar, her zaman ülkemizin ve milletimizin yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Hepinize Marmaris'ten sevgiler, saygılar sunuyorum. Gördüğünüz gibi Marmaris Beldibi Mahallesi'nde sağlıkçılarımıza, polislerimize, herkese canla başla çalışan şoföründen tut hizmetçisine, temizlikçisine kadar herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Allah'ın izniyle bu akşam kandil akşamı. İnşallah bu koronavirüsünden de Türkiye bunu atlatacak. Hepinizin kandilinizi kutluyorum. Hayırlı kandiller. Allah'a emanet olun.